Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben bugün Yılbaşı Partisi adlı bir kitap hazırladım. Yoga hareketleri yapacağız. Hem de Yılbaşı Partisi kitabımızı okuyacağız. Şimdi hemen ben kitabımı okumaya başlıyorum. Eskimo arkadaşları bu yıl Naz ve Emir'i yılbaşını beraber kutlamak üzere davet ettiler. Yılbaşı partisi için çok güzel bir yılbaşı ağacı süslediler. Ağaç duruşu yapıyoruz. Böyle. Duramayanlar böyle de yapabilirler. Diğer ayağımızla. Devam ediyorum. Naz ve Emir Eskimo arkadaşlarının davetine çok sevindiler. Kalın giysilerini giyip hemen uçağa bindiler. Şimdi uçak duruşu yapacağız. Ayağımızı kaldırıp bu hareketi diğer ayağımızla da yapıyoruz. İki ayakla da yapmak mümkünse, iki elle iki ayakla yapmak mümkünse öyle yapıyoruz. Eskimolar penguenlerle birlikte onları karşıladılar. Penguenlerin o sevimli yürüyüşleri Naz ve Emir'in çok hoşuna gitti. Penguenlerin kanatlarını görünce onları uçarken görmeyi çok istediklerini söylediler. Penguenler, biz uçamayız ama kanatlarımızı yüzgeç gibi kullanarak çok iyi yüzebiliriz. Penguenler balık gibi çok iyi yüzebiliyorlarmış. Ayaklarımızı yana doğru açıp penguen duruşu yapıyoruz. Biraz gezinelim böyle. Biraz böyle böyle gezinelim. Yavaş yavaş paytak paytak yürüyelim. Ve masalımıza devam edelim. Soğuğa dayanıklı ve çok hızlı koşabilen kızak köpeklerinin çektiği kızaklarla hep beraber igloya doğru yola çıktılar. Köpek duruşu yapalım. Böyle biraz duralım. Ama sonra birdenbire köpeğimizin tuvaleti gelmiş. Ayağımızı kaldırıyoruz.
Diğer ayakla da yapıyoruz. Köpeğimiz şöyle yukarı doğru baksın, havlasın. Hav, hav, hav. Böyle gitsin. Ve sonra tekrar masalımıza devam edelim. Kızakla giderken beyaz kürklü kutup ayılarının gördüler. Onları da İglo'daki yılbaşı partisine davet ettiler. Ayı duruşu da köpek duruşuna benziyor ama bu sefer ne yapıyoruz? Böyle duruyoruz. Ama ayaklarımız yere çok güçlü basıyor. Ellerimiz, ayaklarımız. Ve bir tane elimizi öne atarken diğer ayağımızı da öne atıyoruz. Biraz böyle yürüyelim. Yürüyelim, yürüyelim. Ve sonra tekrar yerimize gelelim. Devam edelim. Naz ve Emir'in geldiğini duyan fok balıkları da partiye katılmak üzere yola çıktılar. Fok balıkları da şöyle yapılıyor. Bu şekilde. Böyle yukarı doğru bakıyoruz. Kendimizi kaldırıyoruz. Ayaklarımızı birleştiriyoruz. Şöyle biraz etrafımıza bakıyoruz. Ve sonra yerimize tekrar geçiyoruz. Hepsinin karnı çok acıkmıştı. Parti masasının etrafında toplandılar. Yemeklerini yediler ve neşe içinde yeni yılı kutladılar. Masa yapalım. Bizim üzerimize Naz ve Emir güzel yiyecekler koyduğunu düşünelim. Kendimizi kaldırabildiğimiz kadar kaldıralım. Ve tekrar oturalım. Bu hareket biraz zor bir hareket ama çalışa çalışa yapabiliriz. Gökyüzünde yıldızlar pırıl pırıl parlıyordu. Artık hepsinin çok uykusu gelmişti. Birbirlerine iyi geceler dileyerek iglolarına girdiler. Yıldız duruşu yapacağız şimdi. Bacaklarımızı açıp birleştiriyoruz. Böyle yapıp üzeri doğru kapatmıyoruz. Biraz böyle bekleyebiliriz. Rahat nefes alalım, verelim. Yogada nefes alıp vermek çok önemlidir. Ve kalkalım. Naz ve Emir çok güzel bir günün ardından ilk defa bir iglonun içinde uyudular. Güzelce şimdi dinlenelim.
Hazır hissettiğimizde kalkabiliriz. Sevgili arkadaşlar, bugün benim dersime katıldığınız için çok teşekkürler. Namaste, namaste yapalım. Namaste. Kendimize ve bedenimize bu ders için teşekkür edelim. Görüşürüz. Bay bay.